Selam arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün beraber fiyonklu bileklik çalışması yapacağız. Bunun için de arkadaşlar şöyle renkli boncuklarım var ve şöyle bir mumlu ipimiz olacak. Bunun dışında makas ve çakmağa ihtiyacımız var. Bu çalışmada arkadaşlar iri boncuklara ihtiyacımız var. Şöyle bir tanesini göstereyim bakın. Kum boncuktan biraz daha büyük. Numarası 11'e 0 olabilir, emin değilim ama yine de siz kullanacağınız ipe göre boncuklarınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi mumlu iple başlayacağız. Bunun ölçüsü bilek boyumuzun 2 katı olacak şekilde ve 2 katlı olacak şekilde, yani şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle 2 kat yaptım ipi ve bileğimin neredeyse bakın şöyle 2 katı olacak şekilde ölçüp kesiyorum. Sonrasında arkadaşlar ipimin ikisini aynı hizaya getirdim ve boncuğumun bir tanesini şöyle iplerimin arasından geçiriyorum. Eğer boncuğunuzun şu aradaki deliği biraz ufaksa çakmakla iplerinizi yakın, şöyle sivrileştirin, o şekilde girecektir. Bakın şöyle bir tane olan boncuğumu orta kısma doğru aldım. Sonrasında arkadaşlar şuradaki ipi kesebiliriz. Bu çalışma mumlu iple çok kolay oluyor arkadaşlar. Bakın iki tane ipimi şöyle ayırıyorum. Şimdi bir tarafında yine iki tane boncukla devam edeceğim. 1 ve 2. Şimdi arkadaşlar bakın sağdaki ipi aldım, iki boncuğumu geçirdim. Hemen soldaki taraftaki bakın ipi de şöyle tam tersi yönünde aradan geçireceğim. Bir tanesinden geçirdim. Şimdi diğerinden de yine ipimi geçirmeye çalışacağım. İki boncuğumu da geçirdikten sonra arkadaşlar iplerimi iki yönden çekiyorum ve tek olarak eklediğimiz şuradaki boncuğa getiriyorum yanına. Şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar 3 tane boncuk alacağım.
Şimdi arkadaşlar az önce de yapmış olduğumuz gibi bu 3 boncuğa diğer ipimi ters taraftan ekliyor olacağım. Tek tek geçirirseniz daha kolay olur arkadaşlar. Bu kısım biraz kolay olmuyor çünkü ipler kalın, boncuk küçük. Şimdi arkadaşlar bu ipleri de yine iki yönden çekerek diğer ikili eklediğimiz kısım üstüne gelecek şekilde çekiyorum şöyle. Burada görüntümüz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fiyongumun ilk kısmını tamamlamış oldum. Diğer tarafını yapmak üzere böyle işimi çeviriyorum. Yine bir ucundan iki tane boncuk ekleyeceğim. Diğer iple de arkadaşlar tam tersi yönünde boncuklardan geçeceğim. Şimdi arkadaşlar bu geçirdiğim iplerimi iki taraftan da çekiyorum ve yine tekli boncuğun üzerine yerleştiriyorum. Sırada üçlü boncuğumuz var arkadaşlar. Yine az önce yaptığımız gibi 3 tane boncuğumuzu ekliyoruz. Ve arkadaşlar buradaki 3 tane boncuğumu da aşağıya diğerlerinin yanına alıyorum.
Bakın bu şekilde fiyongumu tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bilekliğimi bağlayacağım ve bitireceğim yavaş yavaş. Bakın şuradaki ipi şöyle yukarıya doğru getiriyorum ve bu noktada bağlayacağım. Diğer tarafta da arkadaşlar sol kısımdaki ipleri de şöyle aşağı kısımda düğüm oluşturacağım. Ve arkadaşlar bilekliğimiz neredeyse bitmek üzere. Kapatma kısmında asansör kapama yapacağım. İsterseniz siz bu şekilde bağlayarak da kullanabilirsiniz. 15-20 santim kadar yine mumlu ipimden alacağım. Arkadaşlar bilekliğimin iki ucundaki ipleri de aynı hizaya getiriyorum. Şöyle ipimi tüm iplerin altından bu şekilde geçiriyorum. Bunu çok detaylı videosunu paylaşmıştım. Yine tabii detaylı bir şekilde anlatıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakın solda bir D gibi düşünün burayı. Diğer uç kısmından da şu noktada alttan geçireceğim. Ve iki ucunu da bu şekilde çekiyorum. Şimdi aynı şeyi sağ tarafta yapacağım. Bakın şöyle bir D gibi düşünün. Diğer ucu da şöyle aşağıdan arasından geçirip her iki ucu da çekiyorum. Bunu arkadaşlar sağda ve solda 4 defa ya da 5 defa yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ipimin bakın şu yanlardaki kısmını 1 santim alacak kadar keseceğim. Sonra çakmağımla yakacağım. Yapıştıracağım. Şuraları kesmiyoruz. Burası bizim için önemli olan kısım.
Ve arkadaşlar şuradaki kalan iplerimize de birer tane boncuk ekleyeceğim. Boncuğumu ekledikten sonra bir düğüm oluşturuyorum uç kısımda. Burada da arkadaşlar bu kalan fazlalığı keseceğim. Yine yakıp yapıştıracağım. Ve diğer tarafta da yine aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk ekliyorum. Fiyonklu bilekliğimizin asansör kapaması bu şekilde oldu arkadaşlar. Bilekliğimizi tamamladık. Şöyle de arkadaşlar göstereyim ve bileğimizde de yine görelim. Bilekliğimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yapılışı hem kolay hem de kısa süren bir model, görüntüsüyle de bence çok tatlı oldu. Ve arkadaşlar eğer yüzüklerim de dikkatinizi çektiyse bunu da yine beraber yapmıştık. Bunun videosunu da bu videonun açıklama kısmına mutlaka eklerim. Eğer yapmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ve bugünkü videomuzun konusu tabii ki fiyonklu bileklik. Eğer fiyonklu bilekliğimi beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.